Selamlar millet, ben Arda. Evet, Discord siber saldırıya uğramış ve açıklamalarında platformun üçüncü taraf müşteri hizmetleri sisteminden saldırıya uğradığını belirtmiş. Ve saldırganlar bayağı bir fidye istemiş bu arada. Be amıoğlu, sen kaç senelik kocaman bir şirketsin. Nasıl hala bunun önlemini almazsın? Lan önceden de kaç kere hacklendim be. Bu mu değerin insanların kişisel verilerine? Neyse. Zaten Discord Türkiye'de erişim engelli. Fakat bildiğiniz üzere Goodbye D P I, V P N gibi vesaire şeylerle birçok kişi hala kullanıyor. Ama bu nasıl bir saldırı, ona değinelim. Açıklamaya göre siber saldırganlar kullanıcılara ait kişisel verileri ele geçirmiş. Üçüncü taraf hizmet alınan bölüme saldırı düzenlenmiş. İyi güzel. E, peki bu saldırıdan kim zarar gördü? Kimin verileri gitti? Kimler sıçtı yani? Discord demiş ki kullanıcı adları, e-postalar, iletişim bilgileri, kredi kartının son dört hanesi, fatura bilgileri, I P adresleri gibi gibi birçok şey gitti aga demiş. Vah vah, yazık bize. Yani sıçtınız demiş kısacası. E neden önlem almıyorsunuz amına koyayım? <laughs> Ben zaten son hacklendiğinden bu yana Discord kullanmıyorum. O ayrı bir konu. Şimdi bak, şöyle komik bir şey de var abi. Hani kimlik doğrulaması yapmadın, tamam mı? Yani bilgilerin yok. E bunlar da ele geçirilmiş. Nasıl oluyor bu amına koyayım? E bu arada Discord kimlikleri sızdırılan kişilerle özel olarak iletişime geçmiş. Yani demem şu ki her gün mailinizi kontrol edin dostlar. Discord, F B I gibi birçok kuruma da bilgi vermiş bu arada. Ama bence sonuç ne mi? Fiyasko. Bir daha olacak. Bir daha hacklenecek. Bu işlerin sonu durdurulmaz abi. Önlem alman lazım yani kısacası. Sen o kadar büyük bir şirketsin. Önlem almazsan olmaz. Yaşanan siber saldırının kaç kişi etkilediği tam olarak açıklanmadı. Fakat bence bir hayli fazla dostlar. Türkiye'de şöyle bir güzellik var. Yasaklandı biliyorsunuz. Zaten kullanıcı sayısı düştü bayağı. Ama bu demek olmuyor ki hesap yok Discord'da. E birçoğumuzun eskiden de olsa Discord'da hesabı bulunuyor. Birçoğumuz da Nitro aldığını varsayarsak kart bilgilerimiz de bulunuyor. Bazılarımız kimlik bile doğrulatmıştır eminim. Ama kimlik doğrulayan sayısı azdır. Yani öyle düşünüyorum. Çünkü Discord bunu bizim ülkemizde zorunlu kılmamıştı. İngiltere gibi yerlerde Discord'a kayıt olmak için kimlik doğrulaman gerekiyordu. Kısacası Türkiye'de kullanıcılara çok bir şey olacağını düşünmüyorum fakat yine de tedbirli olmakta fayda var. Her gün mailinizi kontrol edin, şifrelerinizi değiştirin. Banka hesaplarınızı bir şey olacağını düşünmüyorum ama banka hesaplarınıza bir şey yapmayın, boşver. Dikkat edin. Yani kısacası sağlıcakla kalın. İyi günler kankalar.